Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ontoloji yani varlık felsefesi konusuyla ilgili bilgiler vereceğim. Varlık felsefesi yani ontoloji konusu varlıkları arkadaşlar her alanda olduğu gibi ikiye ayırarak ilk önce temelden bahsediyor. Burada gerçek varlıklar ve düşünsel varlıklar olarak ikiye ayrılıyor varlıklar. İlk önce bundan bahsedelim. Gerçek varlıklar dediğimiz onları algılasak da algılamasak da var olan, yani var olmalarının bize bağlı olmayan nesnelerdir aslında. Düşünsel varlıklar ise düşüncede var olan, zamana ve mekana bağlı olmayan, bizim onu düşünsek de düşünmesek de varlığı ile ilgili herhangi bir değişime uğramayacak olan varlıklardır. Bunlar tamamen düşüncelerimize bağlı olan varlıklardır arkadaşlar. Varlık felsefesinin üç temel problemi var. Varlığın var olup olmadığı problemi, varlığın niceliği problemi, varlığın ne olduğu problemi yani nitelik problemi. Temel olarak bu üç konuyu aslında ele alacağız. Bizim için en önemli olan kısım aslında varlığın ne olduğu problemi yani niteliği ile ilgili problemde ki alt başlıkları tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Varlığın var olup olmadığı ile ilgili problem de arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Burada nihilizm ve realizm kavramlarından bahsediyoruz. Nihilizm genel olarak hiçbir şeyin olmadığından bahsediyor. Nihilizm hem bilgi hem ahlak hem de varlık felsefesi ile ilgili bir bakış açısıdır aslında. İşte bilgi felsefesi alanında mesela bilginin ortak bir bilgi bütünlüğünün olmayacağından bahseder. Ahlak felsefesi konusunda ortak bir evrensel ahlaki yasanın olmadığından bahseder. Varlık felsefesi konusunda da temel olarak arkadaşlar hiçbir şeyin var olmadığını ve bilinemeyeceğinden bahseder. Gorgias, Hippias ve Nietzsche en önemli temsilcileridir. Zaten daha önceki derslerde bahsetmiştik, biliyorsunuz Gorgias'ın hiçbir şey yoktur, olsa da bilinemez, bilsek de biz bunu başkalarına bildiremeyiz diyerek aslında bir varlığın var olmasını ya da bir bilgiye ulaşmanın ne kadar mümkün olamayacağıyla ilgili genel olarak nihilizmini vurgulamıştır. Bir diğer bakış açısı ise arkadaşlar realizm yani gerçekçilik. Varlığın var olduğundan gerçeğin düşünceden önce geldiğinin yani bir varlığın var olabileceği ile ilgili bakış açısını ortaya atan fikirdir arkadaşlar realizm. Varlığın niceliği problemine geldiğimizde ise burada monizm, dualizm ve pluralizmden bahsedeceğiz. Monizm tekçilik demek, yani var olan her şeyin tek bir gerçeklikle ortaya çıktığından bahseden bakış açısıdır arkadaşlar. Hegel'dir temsilcisi. Her şeyi tek bir unsura bağlamak, tek bir unsurla açıklama durumudur.
Dualizm ise ikiciliktir. Varlıkları birbirine indirgemeyen iki kavram ile açıklamaya çalışır aslında dualizm. İki unsurun bir araya gelmesiyle oluşur der. Descartes, ki biraz sonra da daha ayrıntılı bahsedeceğim kendisinden. Descartes bir dualisttir. Çünkü evrendeki varlıkların iki unsurla oluştuğundan bahsediyor. Mesela insan hem ruhu hem bedeni var olan, bedenden var olan iki unsurun bir araya gelmesiyle var olmuş bir varlıktır diyerek dualizm vurgusunu yapmıştır. Pluralizm ise varlığın açıklamasını ikiden çok ilkeyle açıklamaya çalışır. Evrendeki her unsur ikiden çok fazla unsurun bir araya gelmesiyle bir gerçeklik oluşturabilir der. Bunun en ünlü temsilcisi Empedokles'tir. Empedokles'in zaten bildiğiniz üzere 4 element kavramı, 4 element açıklaması var biliyorsunuz ki evren, hava, su, ateş ve toprağın bir araya gelmesiyle oluşmuştur diyerek pluralizm vurgusu yapmıştır arkadaşlar. Esas konumuza gelelim. Varlığın ne olduğu problemi. Burada alt başlıklar var. Varlığın ne olduğu ile ilgili olarak arkadaşlar varlığı oluş olarak ele alan bakış açısı var. Burada varlığı bir durağanlık dışı sürekli hareket halinde bir unsur olarak ele alıyor. Yani varlık sürekli hareket halinde ve bir değişim içerisinde var olabilmiştir diyerek sürekli bir oluş, bir hareketten bahsediyor. En ünlü temsilcisi Herakleitos'tur. Herakleitos varlığın ilk maddesini ateş olarak ele almıştır arkadaşlar. Evrende olan her şey ateşten meydana gelmiştir. Var olan her şey ateşin farklı hallere dönüşmesiyle oluşur. Ateşteki bu değişim rastgele değildir. Bu değişim logos adı verilen bir yasaya bağlı olarak var olmaktadır. Karşıtların birliği yasasıdır bu logos dediğimiz kavram arkadaşlar, bu yasa. Her şeyin başlangıcını varlıklar arasındaki karşıtların bir araya gelmesiyle oluşturabileceğinden bahsediyor. Her şey her zaman değişir, hiçbir şey olduğu gibi durmaz. Sürekli bir değişim, yani sürekli bir oluş vardır. Ateş önce buhar haline, sonra su haline gelir ve en sonunda da tekrar ateşe döner. Herakleitos'un bakış açısındaki bu oluş, yani bu değişim arkadaşlar mutlaka bir başlangıcı ve sonu yoktur. Sürekli bir dönüşümdür. Ateş değişir, şekil değiştirir ve en sonunda tekrar ateş haline döner, tekrar buhar haline döner, tekrar su haline döner ve varlık oluşumu da bu şekildedir aslında. Evrendeki o sürekli dönüşümle var olabilir der. Zaten bu nedenle de aslında aynı nehirde iki kere yıkanılmaz sözünün de sahibidir Herakleitos. Nehir sürekli akar, yani sürekli değişir, sürekli bir oluş vardır. Ne o nehir artık eski nehirdir, ne nehire giren kişi artık eski kişidir. Bu sürekli bir değişim, oluştan kastı o sürekli değişimin var olabilmesi fikridir arkadaşlar.
Varlığı idea yani düşünce olarak ele alanlardan bahsedelim biraz da. İlk olarak arkadaşlar idealist anlayış insan zihninden bağımsız bir varlığın somut, maddi değil soyut zihinsel olduğundan bahseder. İlk varlık düşünsel bir varlıktır. İnsan zihninden bağımsız bir varlığın var olduğundan bahseder. Burada aslında Tanrı fikrinden bahsediyor. Tanrı'yı kabul ederler ve varlıkların Tanrı'dan ortaya çıktığıyla ilgili düşüncelerini ortaya koyarlar. Duyularla algılamaların gerçek varlıklar olmadığını savunurlar. Gördüğümüz, duyularımızla elde ettiğimiz bilgiler bizim gerçekliğimiz değildir. Gerçek olan tek bir varlık vardır. O da Tanrı'dan gelen bilgilerdir. Temsilcileri Platon, Aristo, Farabi ve Hegel. Platon'dan bahsedebiliriz birazcık. Platon'la ilgili zaten bildiğiniz üzere varlığı insan zihninden bağımsız olarak kabul eder. Bu bakış açısıyla realisttir. Varlığı idea olarak ele almasıyla da idealisttir arkadaşlar. Zaten varlıkla ilgili, evrenle ilgili idealar ve nesneler evreni diye ikiye ayırıyor. Evren anlayışından bahsetmiştik daha önceki derslerde de. Burada idealar evreninden, yani idealar evreninde bahsettiği gerçek doğruluk, yani doğru olan tek akılla elde edilen bilgilerdir. Diğer nesneler evreni dediği, yani gölgeler evreninde elde edilen bilgiler ise yanıltıcı duyu bilgisidir ve duyuların algıladığı gerçek varlıklar değildir, bizi yanıltan bilgilerdir diyerek ideaların gerçekliğinden bahsediyor. Bir diğer temsilcisi Aristo. Aristo varlıkları iki öğeden oluşturuyor. Madde ve form, yani madde ve düşünce olarak ele almış. Örneğin insanın maddesi bedeni, formu da ruhudur. Gerçekte var olan formdur. Form maddenin özüdür, biçimidir. En yüksek varlık ise Tanrı'dır. Bütün varlıklar varoluşlarını bu ilk hareketi veren oluşturucu formdan, yani Tanrı'dan alırlar. Tanrı her şeyin sebebidir, ilk oluşturucu odur. Daha sonrasında da diğer maddi unsurlar ortaya çıkmıştır diyor. Bir diğer temsilcisi Farabi. Farabi varlığın başında vacibil vücut, yani zorunlu varlık, yani Tanrı'nın var olduğundan bahsediyor. Varlığın başındaki bu zorunlu varlık, mutlak akıl ya da vacibil vücut dediğimiz Tanrı fikri, o tüm varlıkların var olma nedenidir. Varoluşunu hiçbir varlığa borçlu değildir. Dereceli olarak varlık tabakalarını yaratmıştır. İlk yarattığı varlık da akıldır. Akıl, Tanrı tarafından ilk yaratılan varlıktır ve kendisini de doğuştan, yani yaratılmasından itibaren bilme yeteneğiyle yaratılmıştır. Akıl hem kendini hem de Tanrı'yı bilir. Mümkün varlık bu dünyadaki varlıklardır. Yani bizleriz. Kendi başlarına var olmayan, başka varlığa ihtiyaç duyan her türlü varlıklar da mümkün varlıklardır arkadaşlar. Varlıkları iki aşamaya ayırdı. Vacibil vücut ve mümkün varlıklar olarak. Vacibil vücut dediğimiz zorunlu varlık, yani Tanrı, var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymayan tek gerçeklik.
Mümkün varlıklar ise kendi başlarına var olmayan başka varlığa, yani var olabilmek için Tanrı'ya ihtiyaç duyan varlıklardır. Varlıklar Tanrı'dan taşmayla, yani südur etmeyle, ondan taşmayla oluşan bir akıl teorisiyle temellendirmiştir Farabi. Bir diğer temsilci ise arkadaşlar Hegel. Hegel, idea, Geist, mutlak akıl, ruh hep ortak olarak bahsetmiş olduğu aslında Tanrı fikrinden bahsediyor gene burada. Ama ismini Geist olarak belirlemiş. Varlık mutlak ruhun kendi kendini aşması, amaca doğru ilerlemesi ve kendi bilincine, özgürlüğüne varmasıyla oluşur. Evrensel idea bir değişim, ilerleme geçirir. Buna da diyalektik idealizm denir Hegel'e göre. Bunu tez, antitez ve sentez diyerek 3 aşamayla açıklamış. Tez aşamasında Geist, yani mutlak akıl, yani Tanrı kendi kendine vardır. Potansiyel halde bulunan gücünü henüz gerçekleştirmemiştir. Sadece vardır. Sonrasında antitezde ise kendisine gerçeklik kazandırmak isteyen mutlak akıl ilk kez doğada gerçekleşir. Doğal olarak maddi bir kimliğe bürünür. Yani aslında doğayı yaratır. Doğal olarak maddi bir kimliğe bürünüp kendisinden başka bir şey olmuştur. Kendi özüne aykırı davranarak özgürlüğünü de kaybetmiştir burada. Sonrasında sentez aşaması ile birlikte antitez aşamasında dönüşmüş olduğu, hani kendi özünden kopmuştur, kendisine aykırı davranmıştır dedik ya, bu aykırılık ortadan kalkar. Çünkü mutlak ruh, yani Tanrı, yani Geist burada tam bilince ulaşarak kendisini sanat, din ve felsefe ile ölümsüzleştirir ve bir sentez oluşturur diyor. Bu şekilde de evrendeki varlıkların oluşumundan bahsediyor arkadaşlar. Bir diğer bakış açısı varlığı madde olarak görenler, yani materyalizm fikri. Evrendeki ilk varlığı tamamıyla madde olarak ele alan bir bakış açısıdır. Bütün varlıklar maddeden oluşur. Düşünce maddeden sonra gelir ve varlığı maddeye bağlıdır. Her şeyin varlığı tamamıyla maddeseldir diyor burada. Materyalizm ikiye ayrılmıştır. Mekanik materyalizm ve diyalektik materyalizm diye. Mekanik materyalizm, evren bir makine gibidir. Varlığını da işte fizik bilimiyle açıklar aslında mekanik materyalizm. Her şey tamamıyla bilimle ve fizikle açıklamaya çalışıyor. Buradaki temsilcileri Demokritos, Lamatre ve Thomas Hobbes'tur. Demokritos antik Yunan filozoflarından en önemli isimlerinden bir tanesidir ve ilk defa aslında atom kavramından, ilk defa madde kavramından bahseden filozoftur. Bu nedenle önemlidir. İlk maddeci varlıkların tamamıyla atomlardan oluşmuş olduğundan bahsediyor. Bu atomlar yaratılmamıştır, sonsuz sayıdadır ve yok olmazlar. Değişik hızlarla hareket ederler. Bu hareketlerinde bir rastlantısallık yoktur aslında. Evrende tamamıyla bir sistem, bir düzen vardır. Atomların büyüklüğü ve hızı birbirinden farklıdır. Boyutları birbirinden farklıdır ama öz olarak, yani kimya olarak aslında aynıdırlar.
Atomların büyüklüğü ve hızı birbirinden farklıdır. Ağır atomlar toprak ve işte gök cisimlerinin oluşmasını sağlamıştır. Daha ince, düzgün ve hareketli atomlar ise ruhun oluşmasını sağlamışlardır diyor. Yani Demokritos aslında maddenin de, insanın da, ruhun da, bedenin de her şeyin tamamıyla maddi temelli olduğunu ve atomlar tarafından oluşmuş olduğundan bahsediyor. Ve bir rastlantısallık değil, sistemli bir hareketle vardır bu oluşum diyor. Diğer önemli temsilcisi ise Lamatre. Lamatre aslında doğadaki değişim, dönüşüm, yani o evrimsel süreçten ilk defa bahseden isimdir aynı zamanda da. Varlık konusunda makine insan öğretisi vardır aynı zamanda. İnsanı karmaşık bir makine gibi görür Lamatre. Buradaki makine gibi olma durumu doğaüstü bir güç tarafından yaratılmadığımız en ilkel organizmalardan gelişmiş bir organizmaya dönüşmüş olduğumuz fikridir. Bedene bağlı olmayan ruh düşünemez. Ruh tamamıyla bedene bağlıdır. Ruh beyin tarafından yönetilen bedenin bir öğesidir. Bedenin bir parçasıdır aslında Lamatrie'ye göre. Bir diğer bakış açısı materyalizmin bir diğer akımı diyalektik materyalizm. Bunun da en önemli temsilcisi arkadaşlar Karl Marx'tır. Karl Marx'a göre varlıklar tamamıyla maddelerin çatışma ve etkileşimi sonucunda ortaya çıkmıştır. Bir diyalektik bir süreç vardır. Marx'a göre madde her varlığın temelidir. Madde insan bilincinden bağımsız olarak vardır. Kesinlikle durağan değildir buradaki madde. Sürekli hareket ve değişim halindedir. Maddenin değişmesi karşıtların çatışmasından ortaya çıkar. Bu şekilde de aslında bu diyalektik süreçle birlikte de varlıkların oluştuğundan bahsediyor aslında. Yani diyalektik dediği kısım aslında bir çatışmadır, çatışma durumudur ve bu karşıtların bir araya gelmesiyle varlıklar oluşmuştur diyor. Bir diğer bakış açısı varlığın varlığını kabul edenlerden diğer akım varlığı hem idea hem de madde olarak kabul edenler, yani dualistler, yani Descartes. Az önce de bahsetmiştim hatırlarsanız dualizm kısmında Descartes'tan. Descartes'e göre Tanrı tamamıyla sonsuz bir tözdür. Burada iki unsurdan bahsediyordu. Hem madde hem ruh kısmından bahsediyordu. Madde dediğimiz şey insanın bedenidir. Ruh dediğimizde insanın düşünme gücüdür aslında. Bir de Tanrı sonsuz bir cevherdir, sonsuz bir özdür. Tanrı sonsuz özdür, sonsuz ve mükemmeldir. Varlığını hiçbir şeye borçlu değil. Kendi başına vardır. Var olmak için herhangi bir şeye ihtiyaç duymaz. Diğer tözler yani madde ve ruh ise kendi başlarına asla var olamazlar. Var olmak için Tanrı'ya ihtiyaç duyarlar. Maddenin ana niteliği yer kaplamak, ruhun ana niteliği ise düşünmektir. Madde ve ruh sonlu cevherlerdir ve Tanrı'ya ihtiyaç duyarlar. Var olabilmek için sonsuz tek cevhere ihtiyaç duyarlar ve bu şekilde de varlıklarını sürdürürler diyor.
Bir de arkadaşlar çağdaş varlık felsefesinden bahsedelim. Buradaki düşünceler aslında özellikle yeni ontoloji dediğimiz Nikolay Hartmann'ın düşünceleri 20. yüzyılla birlikte ortaya çıkmış olan düşüncelerdir aslında. Ontolojiyi tamamıyla deneysel temellere dayandırmaya ve bilimsel bilgilerle bağdaştırmaya çalışmış bir bakış açısıdır bu kısım. Varlık en son şeydir, onun arkasında başka bir şey aramamak gerekir. Hartmann idealizm ve monizmi reddeder. Hatta Orta Çağ'ın işte doğaüstçülüğü, işte teizm, dini bakış açısı gibi düşünceleri de tamamıyla karşıdır. Felsefeyi ve varlıkla ilgili kısımları metafizik kavramlardan, metafizik unsurlardan ayırıp onlardan uzaklaştırıp tamamıyla bilimsel bir şekilde açıklamaya çalışmıştır aslında sistemini. Bir diğer bakış açısı pragmatizm. Pragmatizmden zaten aslında daha önceki diğer konularda da bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Bilgi felsefesinde de işte bir bilgi vardır ama bize fayda sağlıyorsa bizim için vardır ve doğru bilgidir şeklinde bilgi felsefesinde de pragmatizmden bahsedilmişti. Pragmatizm doğrunun değeri ile ilgili olarak bize fayda sağlayıp sağlamaması kısmı ile ilgileniyor. Fayda sağlayan bilgi eğer bir şey bizim için fayda sağlıyorsa, katkı sağlamıyorsa, problemlerimizi çözmüyorsa terk edilmelidir. Çünkü bizim için doğru bilgi değildir. John Dewey'e göre bilgi çevreye uymayı, doğadan yararlanmayı ve mutlu olmayı sağlayan bir alettir, bir araçtır aslında bizim için. Bir bilginin doğruluğu bize sağladığı faydayla ölçülür. Söz konusu bilgi karşılaştığımız problemleri çözmemizde bize yardımcı oluyorsa doğrudur. Eğer bize yardımcı olmuyorsa, sorunlarımızı çözmekle ilgili bize herhangi bir fayda sağlamıyorsa bu terk etmemiz gereken, reddetmemiz, uzak durmamız gereken fikirlerdir. Bu fikre de enstrümentalizm yani aletçilik demiş arkadaşlar. Yani karşılaştığımız problemleri çözmemizde elimizdeki bilgi bize yardımcı oluyorsa bu bizim için doğrudur ve bu problemleri çözmemize fayda sağlaması tamamıyla enstrümentalizm bakış açısıyla açıklanabilir diyor. Son olarak arkadaşlar egzistansiyalizmden de bahsedeceğim. Egzistansiyalizm de aslında 20. yüzyılla birlikte daha böyle kendini kabul ettirebilmiş bir bakış açısıdır diyebiliriz varoluşçuluk felsefesi. Jean-Paul Sartre ve Kierkegaard en önemli temsilcileridir aslında. Günümüzde de hani gerçekliğini biraz daha kabul ettirmiş, varlığını biraz daha böyle daha popüler olan bir bakış açısıdır yani öyle söyleyeyim. Egzistansiyalizmi insan önce var olur sonra kendisini tanımlayıp özünü oluşturur diye açıklayabiliriz. Kierkegaard'a göre aslında felsefe tarihi soyut kurgularla o kadar çok ilgilenmiş ki hiç insanı göz ardı etmiş aslında, bireyi gözden kaçırmıştır. Bu nedenle felsefe somut düşünmeye yani biraz da artık varoluşa yönlenmelidir. İnsanın varoluşuna, insanın varoluşsal sürecine yönelmelidir diyor.
Sartre felsefesini insan varlığıyla diğer nesnelerin varlığı arasındaki farkı inceleyerek oluşturmuştur. Diyor ki mesela herhangi bir araç yapacak olsak onu önce tasarlarız. Bu taslak da o aracın özüdür. Yani özü varoluşundan önce gelir. Önce biz onu tasarlarız, özünü oluştururuz. Sonrasında da o yapmak istediğimiz aracı yaparız. Oysa insanda bu tamamıyla daha farklıdır. Bu böyle değildir. Sartre Tanrı ve yaratma fikrini yok sayar. Bu nedenle de önceden bir tasarımımız, aslında önceden bir özümüz yoktur. Bir yaratma fikri olmadığı için. Önceden bir özümüz olamaz. İnsan yalnızca vardır. Öncelikle var olur ve kendisini daha sonra tanımlayarak özünü oluşturur. Yani varoluşumuz özden önce gelir. Ama herhangi bir araç ya da herhangi bir alet yaparken önce tasarlarız. Yani önce özünü oluştururuz ve sonra varlığı oluştururuz. Ama insan önce var olur. Var olduktan sonra kendisini tanımlayarak özünü oluşturur. Yani varoluşu özden önce gelir. İnsan bilinçli bir öznedir. Doğadaki diğer varlıklardan farkı da budur zaten. Bir taşla bir insanın arasındaki fark budur. Kendi varlığının farkındadır, bilincindedir. Bu sayede kendi kendine dönebilir ve kendi özüne kendi karar verebilir aslında. Kişinin kendi özünü oluşturabilmesi, kendi varlığını fark edebilmesi için Tanrı'ya değil kendi içine dönmesiyle oluşturabileceği bir sürece ihtiyacı vardır diyerek insanın varoluş sürecinden bahsediyor arkadaşlar. Varlık felsefesi konusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım tekrar olmuş olur size de.